Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e-futbol oynuyoruz. Bilenler bilir yani. Arkadaşlar. Futbol tamam. Evet arkadaşlar. Evet, girdim arkadaşlar oyuna. Biraz bekletiyor da olsun arkadaşlar. Arkadaşlar. İnşallah Fenerbahçe ile maçımız olur, amin. Fenerbahçe değilse diyorum. Ben özellikle Real Madrid'le maç yapmayı istiyorum arkadaşlar. Kasımpaşa acaba var mı? Oğlum. Biraz bekletiyor arkadaşlar. Ama olsun yani. Bu arada arkadaşlar, bize yorum yazmayı da unutmayın. Yani izliyorsunuz izliyorsunuz yorumsuz olmaz, böyle güzel yorumlar yazın. Yani bana sen botsun yazmayın. Ben çok iyi oynuyorum. Ben bu oyunda baba proyum. Yani biraz bekle istiyorum. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Konya ile biz ne yaptık? Konyaspor'la herhalde tekrar olmuş. İnşallah yine ağlatırız. Evet arkadaşlar. İnşallah alırım bu maçı. Bakın arkadaşlar, bu kalecimiz, bu kötü oyuncu. Bakın Konyaspor, bu Galatasaray. Top inşallah bizden başlar. Amin diyeceğim de. Neler güzel yemek yakışır.
Lan sen erkek değil misin? Kardeşin gibi.
Arkadaşlar.
Attım arkadaşlar topu. Hayır tamam aferin gol attınız. Bu havaları ben size yedireceğim ama. Güzel yemeğe yakışır. Anam hele hele. Böyle değil. Bu arada biraz kafam karıştı arkadaşlar. Birisi benim kafamı karıştırdı ya. Hmm. Arkadaşlar Mbappe'ye pas verdik. Hop bismillah bak abicim bak. Önümden çekilirsen babasın bak. Abicim bak tamam sen kralsın sen cansın ya. Gol. Birazcık kapatıncaya kadar bastım arkadaşlar. Çünkü canım öyle istedi. <laughs> Yenmek üzereyiz Konya Spor arkadaşlar. Yani bizim karşımızda pek duramasa da bunu yine daha atmayı yani yenmeyi başarıyoruz. Hmm. Bayburt'un uzun yolundan zaman. Aferin. İnşallah gol atamaz amin. Hayır hayır hayır. Hayır, hayır. Hayır yanlış yaptım bay. Arkadaşlar. Mbappe abimiz sana pas verdik bak. Tamam bak abiler özür dilerim bak siz kral bir adamsınız bakın öyle deyince kazanıyorum. <laughs> Böyle gelirler. Abicim topu almayın. Hileciler sizi. Hayır hayır inşallah gol atamaz amin. İnşallah bak gol atamazsın. Allah'ım ya Rabbim ya.
Biraz hareketli oynamamız lazım arkadaşlar demek ki. Bu oyun hareketli insanların yeriymiş. Çıldıracağım ya. Allah'ım yarabbim. Nerede arkadaşlar? Yapamadım ama sağlık olsun arkadaşlar. Gol yedim arkadaşlar. Ya yeter artık abicim. Vallahi hile yapıyorlar bunlar. Bismillahirrahmanirrahim. Yanlış yaparsaydım Allah beni ne yapmasın. Bismillahirrahmanirrahim. <laughs> Topu biz başlatacağız canım. Çünkü bizim kaleci at.
There will be three minutes added time.
Gel. Bir yeneceklerini zannediyorlar ama hiç yenemezler. Biz onların karşısı. Gol. Ya Allah'ım ya Rabbim sen bana sıfır ver ya. üç bir öndeler. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Çıldıracağım Allah'ım ya Rabbim ya. <laughs> Yanlış kişiye gol pas verdim yani. Orada arkadaşlar hareketli oynamam lazımmış demek ki. İşte böyle. Bundan bahsediyorum ben de. Allah'ım ya Rabbim ya. Kaleci keşke orada olmasaydı ya. Arkadaşlar bak siz kral adamlarsınız bak. Siz kralsınız ya. Ya ne kadar tatlılar ya, görüyor musunuz? Ama şöyle tatlılar işte. Hayır gol atamadım ya. Abicim. Çok kötü oynuyorum ben bu oyunu işte. İlk dakikadan ya nasıl oluyor? Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Adil Demirdağ isimli kardeşimiz bu gol senin için bu maçı alacağız. Ona bastım arkadaşlar. İnşallah alırız. Sevgili sevgili kardeşim, ben Baba Pro. Baba Pro bilmeyenler olabilir arkadaşlar, yeteneklileri denir.
The goal scorer for Galatasaray after sixty-nine minutes is
Oy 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 oy. İlk dakikadan oğlum nasıl gol atarız. Gol. Allah bana ne. Arkadaşlar bunlar iyi oynamak zorunda. <laughs> Onlardan çıktı.
Substitution on the field. Number eighteen. Coming on the field is number eleven.
Koş koş koş. Bak tamam kral adamlar. Siz kralsınız ya. Sizden başka kral yok abicim bak. Ö öpeyim ellerinizi. Ö ellerinizi öperim ben sizin. Gol. Gol seviyene bastım arkadaşlar. Onlar da alayın. <laughs> Mezara gömeceğiz, az kaldı mezara gömmemize. Abicim çok iyi ya.
The goal scorer for Galatasaray after seventy-six minutes is
Arkadaşlar golümü gördünüz mü? Ne kadar iyiydi.
Anne.
Golazaya bastım. Hı hı. dört üç önde biziz. Arkadaşlar size bir edit, arkadaşlar bir edit yapmak istiyorum. Biz öndeyiz. Konyaspor delirmiş, çıldırmışsa çıldırmış. Bize de bir kahve başvurmuş.
Number ten.
Ya Konyaspor bizimle yarışamaz kardeş. <laughs> Ağlamayın, oynayın. Bebeler, Konyaspor bebeleri seyredemiyorum arkadaşlar.
There will be five minutes added time.
Hı? Bak bismillahirrahmanirrahim. Bak kral adamlarsınız. O kadar kralsınız ki. Size bulaşan ölsün, şaka yaptım. Oy. Nerede kafası girdi şöyle.
Substitution on the field. Number twenty-one. Coming on to replace him is number forty-two.
Hmm. dört üç yendik, mezara gömdük gördüğünüz gibi arkadaşlar. Kendimi bot zannet, botu zannettim bir anda arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.
Let's hope for better luck next time.
Şehir turu videoları devam etmesini isteyenler yorumlara yazsın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Güzel yorumlar yazmayı da unutmayın. Hepinize görüşmek üzere. Kasımpaşa ile maç yapayım, yorumlara yazın. Şu an yapmayacağım.